Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Merakla beklenen zkSync Token listelendi. Merakla beklenen zkSync Token'ı ZK resmi olarak Binance, Bybit, Gate.io ve KuCoin gibi çeşitli borsalarda listelendi. Toplam arzı 21 milyar ZK olan token'ın piyasa değeri yaklaşık 971 milyon dolar. Token başlangıçta 0.30'a yükseldi ancak ağ yükü ve RPC sorunları nedeniyle şu anda 0.25 civarına düştü. zkSync ağlarının yüksek yük altında kaldığını ve bazı RPC hizmetlerinde performans düşüklüğü yaşandığını açıkladı. RPC hizmetleri, ağ işlemlerini gerçekleştiren ve düğümler arasında iletişim kuran sistemlerdir. Ekip, RPC kapasitelerini artırmak için çalıştıklarını ve kullanıcıların güncellemeler için takipte kalmalarını istedi. Token dağıtım programında Sybil Farm filtresi metodolojisi ile ilgili endişeler de gündeme geldi. Program, 17 Haziran 16 Temmuz tarihleri arasında 19 milyon ZK token'ını uygun kullanıcılara dağıtmayı hedefliyor. Topluluk, dağıtım sürecinin adaleti ve şeffaflığı konusunda endişelerini dile getirdi ve zkSync ekibi bu durumu ele alacağına söz verdi. Ayrıca zkSync'i taklit eden kötü amaçlı merkeziyetsiz uygulamalarda DApps bir artış yaşandı. Bu dolandırıcılıklar, kullanıcıları hedef almak ve tespitten kaçınmak için Drainer SDK'lar kullanarak Twitter yorum bölümlerinde kötü amaçlı dApp linkleri dağıtıyor. Bu zorluklara rağmen zkSync Token büyük bir işlem hacmi gördü ve lansmandan bu yana 855 milyon dolardan fazla işlem hacmine ulaştı. Token'ın piyasa değeri yaklaşık 835 milyon dolar seviyesinde, tam seyreltme değeri ise 4.7 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Elon Musk'ın X platformundaki genel duygu olumlu ve birçok kişi token'ın diğer son airdroplarla karşılaştırıldığında tam seyreltme değeri göz önüne alındığında düşük değerlendiğini düşünüyor. Sıradaki konumuz Luma AI Dream Machine video oluşturmayı devrimleştiriyor. Konunun detaylarına bakarsak, Luma AI Dream Machine, San Francisco, Kaliforniya'da Luma Labs tarafından geliştirilen çığır açan bir yapay zeka destekli video üreticisi, video içeriği oluşturma ve deneyimleme şeklimizi tamamen değiştiriyor. Bu yenilikçi araç, ileri seviye yapay zeka teknolojisini kullanarak minimum çabayla göz kamaştırıcı, yüksek kaliteli videolar üretiyor. Platform, içerik oluşturuculardan pazarlamacılara, eğitimcilerden hobi meraklılarına kadar geniş bir kullanıcı yelpazesine hitap edecek şekilde tasarlandı ve video üretimini erişilebilir, verimli ve uygun maliyetli hale getirerek demokratikleştiriyor. Dream Machine, kullanıcı dostu arayüzü, yüksek kaliteli video çıktısı, özelleştirilebilir şablonları, yapay zeka destekli düzenleme araçları, gelişmiş özel efektleri, gerçek zamanlı işbirliği ve diğer platformlarla sorunsuz entegrasyon özelliklerine sahip.
Bu özellikler, kullanıcıların profesyonel düzeyde videoları hızlı ve verimli bir şekilde oluşturmalarını sağlayarak sınırlı bütçelere sahip bireyler ve kuruluşlar için ideal bir çözüm sunuyor. Platformun ölçeklenebilirliği, basit sosyal medya kliplerinden karmaşık pazarlama kampanyalarına kadar geniş bir video üretim ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede olmasını sağlıyor. Luma AI, Dream Machine kullanmanın birçok avantajı var. Bunlar arasında uygun maliyeti, zaman kazandırıcı özellikleri, artırılmış yaratıcılık, erişilebilirlik ve ölçeklenebilirlik bulunuyor. Platform, pazarlama, sosyal medya içerik oluşturma, eğitim ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar gibi çeşitli sektörlerde devrim yaratmaya hazırlanıyor. Yapay zeka teknolojisi ilerlemeye devam ettikçe, Luma AI Dream Machine'in yeteneklerinin de evrim geçirip genişlemesi ve video oluşturucular için daha sofistike özellikler ve araçlar sunması bekleniyor. Sonraki başlığımız, Fed'in şahin tavrı dijital varlık fonlarında büyük çıkışlara neden oldu. Gelin içeriğine bakalım. Dijital varlık borsa yatırım ürünleri ve fonlar, geçen hafta 600 milyon doları bulan çıkışlarla büyük bir darbe aldı. Bu, 22 Mart 2024'ten bu yana görülen en büyük çıkış olarak kaydedildi. Bu trendin ana nedeni, Federal Reserve'in beklenenden daha agresif bir duruş sergilemesi ve yatırımcıların risklerini yeniden değerlendirmesine yol açmasıydı. Çıkışların büyük kısmı Bitcoin yatırım araçlarına yoğunlaştı ve haftalık 621 milyon dolarlık çıkış yaşandı. Buna karşılık kısa Bitcoin fonları ise haftalık 1,8 milyon dolarlık giriş gördü. Bitcoin'den gelen önemli çıkışlara rağmen altcoin'ler genelde iyi performans gösterdi. Ether yatırım araçlarına 13,2 milyon dolar, Lido yatırım ürünlerine 2 milyon dolar ve XRP yatırım ürünlerine 1,1 milyon dolar giriş yaşandı. Ayrıca Bean, Litecoin, LTS, Cardano ve Chainlink yatırım ürünlerinde de küçük miktarlarda haftalık girişler gözlemlendi. Ancak bu girişler çıkışların ve satışların önüne geçmek için yeterli olmadı ve toplam yönetilen dijital varlık miktarı hafta boyunca 100 milyar dolardan 94 milyar dolara düşüş gösterdi. Uzmanlar dijital varlıkların kurumsal benimsenmesinin hala başlangıç aşamasında olduğunu ve Bitcoin'in kurumsal benimsenmesinin amatörlük evresinde bulunduğunu düşünüyor. Dijital varlık fonlarında yönetilen toplam varlıklar, geleneksel finansal kurumlarla karşılaştırıldığında oldukça düşük kalıyor ve bu durum dijital varlık alanında daha fazla büyüme ve benimsenme ihtiyacını ortaya koyuyor.
Sıradaki konumuz Elden Ring Shadow of the Erdtree. Çıkış detayları. Konunun detaylarına bakarsak, Elden Ring'in merakla beklenen genişlemesi Shadow of the Erdtree 21 Haziran 2024'te piyasaya çıkacak. Lansman öncesinde resmi Elden Ring Twitter hesabı yerel saat dilimlerini ve oyuncuların genişlemeye ne zaman erişebileceğini detaylandıran bir grafik paylaştı. Kuzey Amerika'da genişleme 20 Haziran'da konsollarda 9 PM PDT'de yayınlanacak. Bu da Doğu yakasında 21 Haziran gece yarısı erişilebilir olacağı anlamına geliyor. Çıkışa hazırlık olarak PlayStation sahipleri genişlemeyi lansmandan 48 saat önce önceden yüklemeye başlayabilecek. Xbox ve PC oyuncuları ise DLC'yi lansmanda indirmeleri gerekecek. Genişlemenin yeni alanlar, silahlar, yükseltmeler ve araştırılacak mekaniklerle devasa olacağı vaat ediliyor. Shadow of the Erdtree'ye erişmek için oyuncuların ilk olarak opsiyonel boss Mohg'u yenmiş olmaları gerekiyor. Bu yeni içeriğin kilidini açmak için bir gereklilik. Shadow of the Erdtree genişlemesi, Messmer the Impaler'ın heykelciği, bir sanat kitabı ve bir soundtrack içeren Collector's Edition'da dahil olmak üzere çeşitli sürümlerde ön siparişe sunulmuştur. DLC, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One ve Xbox Series XS de mevcut olacak ve böylece farklı platformlardaki oyuncuların yeni içeriğe gecikmeden erişmelerini sağlayacak. Son haberimiz, DeepMind'ın devrim niteliğindeki V2A teknolojisi, videolar için gerçekçi müzikler üretiyor hakkında. Google'ın bir araştırma laboratuvarı olan DeepMind, yeni videodan sese, V2A, Video to Audio teknolojisiyle yapay zeka tarafından üretilen medya alanında önemli bir atılım yaptığını duyurdu. Bu yenilikçi araç sayesinde videolar için özel müzikler, ses efektleri ve hatta diyaloglar oluşturulabiliyor. Teknoloji, bir video ile birlikte bir müzik açıklamasını işleyerek videonun karakterlerine ve tonuna mükemmel şekilde uyan sesler üretiyor. Videodan ses teknolojisini güçlendiren yapay zeka modeli, içeriğini genellikle ses, diyalog transkriptleri ve video kliplerinden oluşan geniş bir veri seti üzerinde eğitilmiş bir difüzyon modelidir. Bu sayede teknoloji, belirli ses olaylarını çeşitli görsel sahnelerle ilişkilendirmeyi ve açıklamalara veya transkriptlere verilen bilgiler doğrultusunda tepki vermeyi öğrenebiliyor. DeepMind'ın V2A teknolojisi, mevcut videodan sese çözümlerden farklı olarak bir videodaki ham pikselleri anlayabiliyor ve açıklama olmadan dahi üretilen sesleri otomatik olarak video ile senkronize edebiliyor.
Bu teknoloji, film ve televizyon endüstrisini özellikle arşiv ve tarihi görüntüler için devrim yaratma potansiyeline sahip. Ancak DeepMind V2A'nın bazı sınırlamaları da olduğunu kabul ediyor. Videodaki eserler veya bozulmalar üretilen ses kalitesini etkileyebiliyor ve teknoloji bu tür videolar için yüksek kaliteli ses üretemeyebilir. Ayrıca üretilen sesler henüz ikna edici değil ve bazıları tarafından stereotipik seslerin karışımı olarak tanımlanıyor. DeepMind, teknolojiyi halka sunmadan önce önde gelen yaratıcılar ve film yapımcılarından geri bildirim toplama, sıkı güvenlik değerlendirmeleri ve testler yapma planları yapıyor. V2A teknolojisinin etkileri oldukça büyük çünkü film ve televizyon endüstrisini kökten değiştirebilir. DeepMind, jeneratif medya araçlarının işleri veya tüm endüstrileri ortadan kaldırmasını önlemek için güçlü iş gücü korumalarına ihtiyaç olduğunu fark ediyor. Bu zorluklara rağmen teknoloji yaratıcı topluluğu zenginleştirme ve üretilen filmleri hayata geçirme konusunda büyük bir potansiyele sahip. DeepMind V2A'yı geliştirmeye ve rafine etmeye devam ederken bu devrim niteliğindeki teknolojinin hem faydalarını hem de potansiyel risklerini göz önünde bulundurmak önemlidir. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.